Almanya Başbakanı Angela Merkel, Avrupa Birliği içinde mali ve ekonomik uyumun tamamen sağlanmasının gerekli olduğu uyarısında bulundu. Avrupa Parlamentosu'nda konuşan Merkel, aralık ayında düzenlenecek zirvede bu konuda görüş birliğine varmayı umut ettiğini söyledi.
Eine erneuerte Wirtschafts- und Währungsunion braucht mehr gemeinsame Wirtschaftspolitik.
Daha iyi para ve ekonomik entegrasyon için ortak bir ekonomi politikası gerekiyor.
Es fehlte und es fehlt eine ausreichend verbindliche wirtschaftspolitische Koordinierung.
Hala ekonomi politikasının koordinasyonu konusunda ciddi sorunlar var. Örneğin bizim parasal birliğimiz içinde gerekli olduğu ve uygulanması gerektiği zaman ulusal temelde istihdam ve büyümeyi hedef alacak daha fazla rekabet yeteneğini talep edemiyoruz.
So gibt es keine Möglichkeit, in der Währungsunion die notwendige Ausrichtung nationalen Handelns auf die Stärkung von Wettbewerbsfähigkeit als Grundlage für dauerhaftes Wachstum und Beschäftigung immer wieder einzufordern und notfalls auch durchzusetzen.
Avrupalı parlamenterler Merkel'in birlik içinde mali piyasa kurallarıyla ekonomik politikalarının uyumu konusundaki taleplerinin gerçekleşmesinin kolay olmayacağı görüşünde.
Frau Merkel nimmt sich mit dieser Planung viel zu lange Zeit.
Merkel'in önerisinin uygulanması oldukça zaman alacak. Zaman uyumsuz Avrupa politikaları giderek büyük sorun olmaya başladı.
Die Ungleichzeitigkeit der europäischen Politiken wird zum immer größeren Problem.
Siyasi gözlemciler kasım ve aralık ayındaki zirvelerin ortak ekonomik politikaları belirleme açısından oldukça zor geçeceği görüşünde.